Biz gençliğe aşık bir kadroyuz. Biz işimize aşık bir kadroyuz.
Geceniz gündüzünüz olmayacak. Her an sahada olacağız, her an gençlerle olacağız, her an onlarla birlikte olacağız.
Son on yıllık gelişmişlik düzeyimize ve kat ettiğimiz demokratik ve ekonomik kalkınmaya baktığımız zaman bunun sürdürülebilmesi için gençlere yatırım yapılması gerekiyor.
Bir milletin gençliği geleceğidir. Biz de e, genç lider adaylar olarak bu gençliğe, bu geleceğe e, gönüllüleriz.
Burada liderlerinizin öğrettiği güzellikleri aktarmak üzere. Yolunuz açık olsun.
Gençlik Kampı!
Onların iyi bir lider olabilmesi adına nasıl bir basamaklardan geçmesi gerektiği hususunda bilgilendirmeler yapıyoruz.
Buradaki eğitimlerde, oyunlarda bizim hedefimiz hem sosyalleşmelerini sağlamak, hem eğlenebilmelerini sağlamak, hem takım ruhu kazandırmak.
Doğudan, batıdan, Karadeniz'den farklı kültürdeki gençlerin bir araya gelerek tek bir kültür altında buluşmasını sağlıyoruz.
Kültürel paylaşım alanı bizim her şeyden önce kamplarımız.
Burada Türkiye'nin seksen bir ilinden, çeşitli kültürlerinden, farklı yerlerden lider, arkada, lider adayı arkadaşları bir araya toplayıp ortak bir gaye için çalıştırmak gerçekten de güzel bir olay.
An, her şey bir ana bakar. O nedenle yaptığımız işlerde bir dakika bile çok çok önemli. Bir yıldan bahsetmiyorum, birkaç yıldan bahsetmiyorum, yıllardan bahsetmiyorum. Anı değerlendirmek lazım. An be an hayatımızın her sürecine gençleri yerleştirmek lazım.
Bir marka haline geldi bu logo.